Merhaba arkadaşlar, bugün size have to'yu anlatacağım. Have to ne anlama gelmekte? Zorunda olmak anlamına gelmekte. Bir şeyi yapmak zorundaysak biz have to ve şuraya devam edeyim. Has to kalıplarını kullanmak zorundayız. Aslında konu başlığımız have to ama öznenin çekimlenmesine göre değişebiliyor. Şimdi daha iyi anlayacağız. Positive sentence'a başlayalım. Arkadaşlar, positive sentence biliyorsunuz ki olumlu cümle anlamına gelmekteydi. Cümlemin başı subjectlerle yani öznelerle başlıyor. I, you, we, they, he, she ile başlıyor ama şöyle bir fark var. Eğer öznem I, you, we, they ise bunlardan sonra have to. Eğer öznelerim singularsa yani üçüncü tekil şahısta bunlardan sonra ise has to kullanıyoruz. Have to da zorunda olmak anlamına geliyor. Has to zorunda olmak anlamına geliyor. Ama tekrar edeyim, I, you, we, they'de yani plural, çoğul öznelerde have to, he, she, it'te üçüncü tekil şahıslarda, singular'larda yani tekillerde has to kullanıyorum. İkisinde cümleye kattığı anlam zorunda olmak. Bir farkı yok. Ve ikisinden sonra da verb 1 fiilin birinci hali geliyor. Tekrar edeyim, cümlenin başına I, you, we, they gelirse I, you, we, they'den sonra have to kalıbını kullanıyorum ve verb 1 fiilin birinci hali gelmekte. Eğer öznelerim he, she, it ise yani tekilse üçüncü tekil şahısı bunlardan sonra ise has to. Özellikle burayı karıştırmamamız gerekiyor. Özneye göre have to ya da has to olarak değişebiliyor çünkü. Örnek cümlelerimize devam edelim. You have to wear. Bakalım. You have to wear your school uniform. Okul üniformanı giymek zorundasın. Öznem ne? You. Öznem you olduğu için ne gelmiş? Sonrasında have to gelmiş ve wear giymek demek fiilin birinci hali gelmiş. Ama ben aynı cümlenin öznesine üçüncü tekil şahıslarda he, she, it'ten birini kullanarak yazarsam cümlemde bir değişiklik olacak mı? Tabii ki olacak. Özneye göre değiştiği için buradaki have to has to'ya dönüşecek. She has to wear her school uniform. Yukarıdaki öznem çoğul olduğu için, you olduğu için ondan sonra hemen have to zorunda olmak anlamına gelen have to geliyor. Alttaki öznem she tekil yani singular, üçüncü tekil şahıs olduğu için özneye göre çekimlediğimiz için has to gelmiş. Yine ve fiilin birinci hali gelmekte. Başka bir örnekle devam edelim. I have to listen. I have to listen to my teacher.
Öğretmenimi dinlemek zorundayım. Cümlem özneyle başlıyor. Daha sonrasında have to ve daha sonrasında verb 1 yani fiilin birinci hali gelmekte. Başka bir örnek daha yapıp olumlu cümle yapısını bitirelim. He has to wake up early. He has to wake up early. O erken kalkmak zorunda. Öznem tekil olduğu için, he olduğu için hemen sonrasında have to değil de has to getiriyorum ve fiilin birinci hali gelmekte. Olumlu cümle yapısı bu kadar. Olumsuz cümle yapısına bakalım. Örneklerimizi silelim. Olumsuz ne demekti? Negative sentence. Negative sentence olumsuz anlamına gelmekteydi. Olumsuz cümlemize bakacağız. Ve burada yine farklılık var arkadaşlar. I, you, we, they'den sonra eğer öznelerim I, you, we, they ise yani pluralsa daha sonrasında don't have to. Eğer öznelerim he, she, it ise üçüncü tekil şahıssa doesn't have to. Özneler I, you, we, they ise tekrar ediyorum. Olumsuz cümle yaparken, negative sentence yaparken don't have to özneye göre değişiyor. Eğer özneler he, she, it ise üçüncü tekil şahıssa doesn't have to. Örneklerimizde pekiştirelim ve yine sonrasında fiilin birinci hali gelmekte. She doesn't have to do homework. O ödevlerini yapmak zorunda değil. Öznem she. Öznem tekil olduğu için, she olduğu için hemen sonrasında doesn't have to geliyor ve verb 1 geliyor. Cümlemize bakalım. Cümlenin başı özneyle başlamış. Öznem she olduğu için hemen sonrasında doesn't have to gelmiş ve fiilin birinci hali gelmiş. Ama ben bu cümleyi öznesini I yaparak yazmak isteseydim yine doesn't have to yazabilir miyim? Hemen bakalım öznem I olduğu zaman ne oluyor? Don't have to oluyor. Yani buradaki doesn't have to özneye göre don't have to'ya dönüşmekte. I don't have to do my homework. Ev ödevimi yapmak zorunda değilim. Başka bir örnekle devam edelim. My mother doesn't have to cook meal. Annem yemek pişirmek zorunda değil. My mother yerine ne yazabilirim? She yazabilirim. Öznem she olduğu zaman ne oluyor olumsuz cümle yaparken? Hemen sonrasından doesn't have to geliyor ve fiilin birinci hali geliyor. Bu da kurala uymakta. Bir de soru cümlemiz var. Soru cümlesine bakalım.
Question sentence. Have to'da question sentence soru cümlesine geçtik arkadaşlar. Eğer öznelerim I, you, we'de ise yardımcı fiilim do cümlenin başına geliyor çünkü soru cümlesi. Do ile başlıyorum. Öznelerim I, you, we'de ise do oluyor. Özneler he, she ise does oluyor. Daha sonrasında have to verb bir fiilin birinci hali ve aynı şekilde does'la başladığım zaman he, she, it yani öznelerim tekil olduğu zaman sonrasında have to geliyor ve fiilin birinci hali gelmekte. Bakalım örneklere. Do you have to go on picnic? Pikniğe gitmek zorunda mısın? Neyle başlamış? Hemen özneye bakalım. Öznem you. Özne you olduğu için soru cümlesi do ile başlıyor. Daha sonrasında özne geliyor ve daha sonrasında have to kalıbımızı getiriyoruz. Fiilin birinci halini getirerek cümlemizi kuruyoruz. Aynı cümleyi öznesini she ile değiştirerek yazdığım zaman cümlede bir fark oluyor mu? Tabii ki oluyor. Biraz önce ne demiştik? Eğer özne he, she ise yani üçüncü tekil şahıssa cümlem does'la başlıyordu. Does she have to go on a picnic? O pikniğe gitmek zorunda mı? Son bir örnek daha yazıp bitirelim. Do you have to take your umbrella? Soru cümlesi olduğu için yardımcı fiilim do cümlenin başına gelmiş. Ama neye göre çekimliyorduk? Öznemiz I, you, we ise do, öznemiz he, she ise burası ona göre does'a dönüşüyordu. Bakıyorum öznem you olduğu için yardımcı fiilim do olmuş. Hemen sonrasında have to kalıbım gelmiş ve verb bir take almak anlamına gelmekte. Verb bir fiilin birinci hali gelmiş. Bu dersimizde bu kadar.